Diğer meselesi neydi bu hadis-i şerifte? Ve e'udhu bike min fitnetil mesihid deccal. Deccal'in fitnesinden de sana sığınırım. Evet, şimdi Deccal yakında çıkar herhalde. Çünkü birkaç tane Mehdi çıktı. Bunların birer Deccal'i olması lazım. Deccal yok. Bir tane soruyorlar. Ben Mehdi'yim diyor. Deccal nerede? Şimdi abi anlattı, arkadaşı anlattı. Diyor ki, diyormuş ki ben o, o konuya karışmıyorum mu diyormuş. Ben o konuya vakıf değilim diyormuş. Bak kendisi Mehdi. Deccal nerede diyorlarmış. Deccal Mehdi'nin en büyük düşmanı. Ben o konuya vakıf değilim. <laughs> Ya Rabbel Alemin. Allah'ım sen muhafaza eyle ya Rabbi ya. Ya bu milleti var ya, işte Ali Haydar Efendi babanın sözü çıktı gene. Dermiş ki yavrum öyle bir zamandayız ki eşek şeyhim dese mürit bulur dermiş. Eşeği şuraya bağla, hakikaten bulur ya adam. Gelir millet bakar ya böyle. Hele bir de iki üç kelime etse var ya, oho. Bir insan burada ayete soksa dinlemezler. on tane kulp bulurlar. Niye böyle dedi? Aman şu bu. Burada halbuki ayetin, bir ayetin insan hatırına bile ne kadar değer vermesi lazım bu ayete. Şahsa değil ama ayet okunuyor. Ama affedersin eşeğe getirsen işte dikkatini çekiyor adamın. Eşek diyor ya. Ve bu yetekellem. Meşhur bir hadise vardır. Kurt konuştu diye bir mesele vardır. Ne konuştuğu önemli değil. Ama toplanır millet. Duymuşlar ki kurt konuştu. Ya ne konuştuğu hiç önemli değil. Kurt konuşmuş ya, doluşurlar giderler. Onun gibi bir şey. Şimdi bu Deccal kıyamete yakın bu Deccal namında olağanüstü güçlere sahip bir şahıs gelecek. Allah Teala imtihan için buna çok acayip güçler vermiş. İlk başta ben Allah dostuyum diye çıkacak. İyi bir Allah dostu. Herkes sevecek vesaire. Sonra yavaş yavaş ben peygamberim demeye başlayacak. Sonra öyle mucizeler gösterecek ki sağ cübbesinin sağ tarafını açacak. Burada geçmiyor tabii, konumuz değil de kıyamet alametleri bahsinde ben biraz anlatmıştım. Detaylı girmiyorum. Uzak üstten anlatıyorum. Cübbesinin sağ tarafını açıyor, cenneti gösteriyor. Solu açıyor, cehennemi gösteriyor. Ondan sonra böyle bir zat, böyle bir adam. Özellikleri geçiyor hadis-i şeriflerde. Su, e, gözünün bir tarafı yok. Gözü yok. Nasıl gözü yok? Mesela böyle şurada göz oyuğu da yok. Dümdüz böyle. Alnı gibi. Bura böyle dümdüz geliyor. Alnında K F R yazıyor. K F R kafir demek. Kesik kesik harflerle. Herkes bunu görüyor ama harikuladelikleri. Kadınlar ve çocuklar çok peşine gidiyor. Özellikle Yahudiler çok peşine gidiyor. Böyle bir olay. Mekke'ye Medine'ye giremiyor. Ama Mekke'den Medine'den yetmiş bin kişi çıkıyor, ona itaat ediyor. Dünyada ayak basmadık yer bırakmıyor. En son Şam'a geliyor. İsa Aleyhisselam oraya iniyor. İsa Aleyhisselam, Mehdi, Mehdi Aleyhisselam o zaman gelmiş. Şam'da Emevi Camii'nde imam. Sabah namazına durulacak, kamet getirilecek. Yenzilu fî kümû Meryem. Meryem'in oğlu İsa indiği zaman diyor. İsa Aleyhisselam'ın nüzulü mütevatirdir. Ali Hazretleri diyor ki inkar eden kafir olur. İsa Aleyhisselam ölmemiştir. İnne İsa lem yemut. Fe innehu raci'un ileyküm kable yevmil kıyame. Kıyametten önce size geri döndürülecektir. Ayette de var Estağfirullah. Ve innehu le'ilmun lis-saati. O diyor İsa Aleyhisselam kıyamet alametlerindendir. Zaten diğer ayette ne diyor? مَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ.
Öldüremediler, asamadılar. Velakin şubbihe lehum. Onlara benzetildi. Ve innellezine ihtelefu fihi lefî şekkin min. Onlar da kendi içinde bir itiraf içindeler. Yani İsa Aleyhisselam'ı çarmıha gerdik zannediyorlar ama bir geldiler ki yüz değişmiş. Yüz İsa Aleyhisselam belden aşağı yandaki gardiyan. Kafir, Yahudi, şey, Hristiyan oradaki adamın. Ama ne yaptılar? Bir karışıklığa geldi, anlamadılar. Astılar gittiler. Mâ lehum bihi min ilmin illa ittibâ'a zan. Hiçbir ilimleri yok. Bir zanna tabi olmuşlar. Yani aslı zannediyorlar. Onlar da emin değiller. Ve mâ katelûhu yakînâ. Onu yakinen öldürebilmiş değiller diyor Allah-u Teala. Bel rafa'ullahu ileyh. Bilakis onu Allah kendi katına yükseltti diyor. İkinci kat semada Allah-u Teala onu İsa Aleyhisselam'ı yükseltmiştir. Şu anda orada haydır. Yaşıyor yani. Kıyamet yakın gelecek ve Efendimiz Aleyhisselam ümmet olacak. Dua etti ya. Ya Rabbi beni ümmeti Muhammed'den eyle diye. on iki bin peygamber dua etti. Bir tek İsa Aleyhisselam'ın duası kabul oldu. Sen ne dua ettin? Ben ne uğraş verdim ümmeti Muhammed'den olmak için? Bize ne yaptık da Allah bize bu şerefi bahşetti? Hiçbir şey yokken bahşetti. Bir de bu haldeyken peygamberlerin istediği bir şey bize nail olmuşken kıymet bilmezsek Allah bize bunu sormaz mı cemaatimiz? O yüzden Allah tam ittiba Efendimiz'e bizlere nasip eylesin. İşte Şam'a inecek diyor. İndel minaratil beydâe şarkiyye Dimeşk. Şam'ın doğu tarafında beyaz minareye inecek diyor. Şu anda orada var. Emevi Cami diye geçiyor. Şu anda Şam'a gidin, orada herkesin bildiği bir beyaz minare vardır yani. Ha hocam beyaz minare bir sürü. Öyle değil. Orada işaretli o meşhur o adı geçen minare var. Hadiste Emevi Camisi demiyor yani. Şam'ın doğu tarafındaki e, beyaz minare diyor. İndel minaratil beydâe şarkiyye Dimeşk. Oraya gelecek Mehdi Aleyhisselam'ı öldürmek için. İsa Aleyhisselam e, oraya gelecek. İsa Aleyhisselam geldiği zaman tabi bütün Müslümanlar biliyor İsa Aleyhisselam'ın geleceğini artık. Hadis-i şeriflerde şeyine kadar anlatıyor. Takkesine kadar anlatıyor İsa Aleyhisselam'ın. Şöyle takkesi olacak, böyle yüzü olacak diye. İsa Aleyhisselam'ı görünce millet aa İsa geldi, İsa Aleyhisselam geldi. Hemen safları açacaklar. Geç imamlığı sen yap diyecekler Allah'ın peygamberi ya. Mehdi Aleyhisselam da orada imamete geçmiş. Mehdi Aleyhisselam ona imamlığı sununca diyecek ki İsa Aleyhisselam, ben Allah'ın peygamberi olarak değil Muhammed Mustafa'yı ümmet olarak geldim. Şimdi ben senin imametliğinde sana uymak durumundayım. Sen geç imamlığa, kamet sana getirildi, devam et. O arada Deccal gelecek ve İsa Aleyhisselam dışarı çıkacak. İsa Aleyhisselam öldürecek Deccal'i. Ve elindeki mızrağına kadar anlat. Hocam o zaman mızrak mı var? Vallahi bak şimdi bile farkındaysanız birkaç söylem var. Ne diyorlar? Teknoloji kesilecek. Hazırlanın. Duydunuz değil mi? Yeraltı şeylerine geçenler mi ararsın? Batarya istifleyenler mi ararsın? İngiltere Başbakanı mı ne öyle bir şey demiş ya. Öyle bir şey dendi değil mi? Yani bir teknoloji duracak dendi. Ya şimdi bile böyle bir şeyler konuşuluyorsa hadis-i şerifte var zaten. Eskiye dönülecek diyor. Kılıca, kalkana, mızrağa dönülecek diyor yani. Bir de şu anda bir aşikar bir şey görünmese bile uzay çağına bile geçsek Muhammed Mustafa buyurmuş. Ben şüphe etmem. Biz Müslümanlar olarak inanıyoruz. Elindeki mızrağına kadar söylüyor ve Deccal, Deccal diyor İsa Aleyhisselam'ı görünce hemen bir korkuya kapılacak. İsa Aleyhisselam'ın elinde de mızrak, tabi süreci biliyor ya az çok. Hemen namaz kılacak, ayaklarına girecek diyor. Namaz kılayım, dur bir dakika bir namazımı kılayım falan.
Allah Ekber. İsa Aleyhisselam diyecek ki sen Rab değil miydin? Hani Rablik iddia ediyordun. Ya sen Allah'sın. Kime ibadet ediyorsun? Hani haşa. Allah'san Allah kime ibadet ediyorsun? Sen Rab'sin ha diyecek ve e, İsa Aleyhisselam mızrağını atacak diyor. Ve ifade şöyle: tuzun suda eridiği gibi e, Deccal orada eriyip gidecek. Sonra İsa Aleyhisselam Mehdi Aleyhisselam'ın, İnşallah yanlış bir şey söylemiyorum, yedi senelik bir birlikteliği var. yedi sene dünya güllük gülistanlık Müslüman olacak. Herkes. Her taraf fetholacak. Avrupa fetholacak. Her, bolluk, bereket her tarafta. İsa Aleyhisselam evlenecek. İki tane çocuğu olacak. Adının, o çocukların adının birisi Muhammed. Diğerininki Musa. Tabi peygamber çocuğu olacaklar ikisi de. Yani eski peygamberin çocukları olmuş olacaklar. Ve sonra İsa Aleyhisselam vefat edecek. Nereye gömülecek? Var mı birisi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu anda Medine'de yattığı kabir var ya, onun yanında bir kabir var açık şu anda. Hazır yani. Oraya gömülecek İsa Aleyhisselam'ın yeri bile belli yani şu anda. Bunlar Allah'ın izniyle yaşanacaktır. Ve bunları çokça okuyun. Şimdi dersimizde var. Çokça söyleyin. Alimler bunları çokça anlatmalıdırlar. Çünkü itikada teallük eden konulardır. Aa bize ne derler ya, bize hikaye anlatıyor diye bundan sakınmasınlar. Bolca anlatsınlar. Ümmetin çoluğu çocuğu duymaya duymaya inanmazlar. Hatta bir süre sonra dalga geçmeye başlarlar diyor. Bundan dolayı Ebu Hureyre radıyallahu anh, yebne ahi, ey kardeşimin oğlu, ey yeğenim, çoluğa çocuğa dermiş ki ben ulaşamam, belki sen ulaşırsın. İsa Aleyhisselam'a benden selam söyle. Mehdi'ye benden selam söyle diye böyle aralarında böyle şey yaparlarmış. Bundan dolayı beklenen Mehdi hakkındaki hadis-i şerifler mütevatir olduğu gibi Deccal hakkındaki hadis-i şerifler de tevatür derecesine ulaşmıştır. İsa Aleyhisselam inişiyle ilgili hadis-i şerifler de yine mütevatirdir. Ulemanın beyanı vecihle şu çok iyi bilinmelidir ki bu hadis-i şerifi okuyup anlamaktan insanların uzun zaman uzak olması şüphesiz ki bu meseleleri zihinlerden sildirir. Bu nedenle artık bu haberler uzak görülmeye, az önce söyledim, ve hafif alınmaya başlar. Hatta bilmeyenler tarafından inkar edilir. Allame Seffarini rahimehullah buyuruyor ki Levami'ul Envaril Behiyye isimli eserinde orada buyuruyor ki her alimin yapması gereken Deccal'le ilgili hadis-i şerifleri çocuklar ve kadınlar ve erkekler arasında yaymasıdır. Bu çok önemlidir. Bunu aynen devam etsin. Ebu Hureyre'nin İsa Aleyhisselam'ın mutlaka dünyaya ineceğini, Mehdi değil İsa Aleyhisselam'a selam söylüyormuş. E, ineceğini belirterek e, dermiş ki kardeşimin oğlu, ey benim yeğenim yani, yeğenim yavrum, sen İsa Aleyhisselam'a ulaşırsan benden ona selam söyle. Yine Hazreti Enes'in böyle ifadeleri var. Bak sahabe kendi arasında ne konuşuyor? Men edrake minkum İsa ibn Meryem, sizden kim Meryem'in oğluna yetişirse, İsa Aleyhisselam'a kavuşursa fel yukri'hu minnisselam sallallahu aleyhime ve aleyhima ve sellem demiş. Benden diyor İsa Aleyhisselam'a benden selam söylesin hanginiz ulaşırsa.
Kimsenin ulaşmayacağını biliyor kıyamet alametlerine göre ama bize işte der, bu gayeye matuf yani. Hangi gayeye? Unutulmasın, unutturulmasın diye bu şekilde rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki يَخْرُجُ الدَّجَّالُ فِي خَفْقَةٍ مِنَ الدِّينِ وَاِدْبَارٍ مِنَ الْعِلْمِ. Deccal ne zaman çıkacak? Dinin zayıf zamanında ve ilmin kaybolmaya yüz tuttuğu bir vakitte çıkacak buyurmuş. Bundan dolayı buna e, çok dikkat etmemiz lazım. Bundan iki yüz elli bir sene önce bunlar konuşulsun, dikkat edilsin diyen alimler varken bugün biz bin dört yüz kırk beş miydi? bin dört yüz kırk beşe gelmişiz. E, ne kadar daha fazla bu konuları konuşmamız lazım. Allah-u Teala e, bizleri bunlardan müstefid eylesin. Unutmaktan, unutturulmaktan muhafaza eylesin. Nesillerimizden Deccal'in fitnesine kapılacak bir nesil bile nasip etmesin. Bizleri de Rabbim kötü zamana bırakmayıp cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Tabi zor zamanlardır bunlar. İmtihanın en ağır olduğu zamanlar. Adamı öldürüp diriltecek diyor. Adamı öldürecek Deccal. Sonra geri diriltecek. Rivayetler diyor ki bu öldürüp dirilttiği adam da kimdir? Hızır Aleyhisselam'dır diyor. Dirilecek. İnandın mı şimdi benim Rab olduğuma diyecek diyor. Şimdi daha iyi inandım senin Deccal olduğuna. Çünkü benim peygamberim bildirmişti. Böyle böyle şeyler olacak. Ona mucize denmez. Ona ne denir? İstidraç. İstidraç denir. İstidraçların olacağını söylemişti benim peygamberim Aleyhisselatü Vesselam. Sen de o istidraçlardan birini yapıyorsun işte diyecek. Ve onun şey olduğuna tamamen itikad edecek diyor. Deccal olduğuna. Allah'ım şerrinden de, öncü deccallerin şerrinden de muhafaza eylesin. Dini mümin İslam'ı ilâ yevmil kıyam payidar eylesin. Rabbim şeriat-ı garra-i Muhammediye'ye dil sürülmesinden veya sürmemizden cümlemizi muhafaza eylesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira.
Kanalımızı beğenerek ve abone olarak bu hayıra destek olabilirsiniz.